İkinci tur Cumhurbaşkanlığı seçim için Essen şehrinde oy vermek için sıraya giren vatandaşları görüyorsunuz. Aman Allah'ım. Ne bu kalabalık, ne bu heyecan, ne bu sevinç. İnşallah bunun neticesinde zafer vatanını, milletini, dinini, imanını, bayrağını, ümmeti sevenlerin olacak. Hala kuyruğun arkası gelmeye devam ediyor. İnsan seli, insan. Biraz sonra bu karşıdaki binaya girip oy vereceğiz ama bakalım bize sıra ne zaman gelir. Kızımın biri gitti, ta arkada sıraya girdi. Biz de ön tarafta onun gelip onunla beraber insan kuyruğuna takılmayı bekliyoruz. Ya Rab, la galibe illallah diyoruz.